Aşı hakkı bulunmasına rağmen aşı olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlar sadece 10-14 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ve 18 yaş altı çocuklar şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanamayacak. Normalleşme sürecinin ikinci etabı bu sabah saat 5'ten itibaren hayata geçirilecek. Haftanın 6 günü 22-5 saatleri arasında kısıtlama olacak. Pazar günleri ise cumartesi günü saat 22'den başlayıp pazartesi günü saat 5'te tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Pazar günlerinde bakkal, market, manav, kasap, kuru yemişçi ve tatlıcılar 10-17 saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. 2 doz aşı olmuş olan 65 yaş ve üzeriyle 18 yaş altı gençlerle ilgili ayrıca sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayacak. Aşı hakkı bulunmasına rağmen aşı olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlar sadece 10-14 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ve 18 yaş altı çocuklar şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanamayacak. Restoran, lokanta, kafeterya ve pastane gibi yerler Sağlık Bakanlığı Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberindeki kurallara uyulması, masalar arasında her yönden 2 metre ve yan yana sandalyeler arasında 60 santim mesafe olması kaydıyla faaliyet gösterebilecek. Kahvehane, kıraathane, kafe, dernek lokali, çay bahçesi, çay ocağı gibi yerlerde oyun oynanamayacak. Aynı masada açık alanlarda 3, kapalı alanlarda 2'den fazla müşteri olamayacak. Sinema salonları bir koltuk dolu, bir koltuk boş şeklinde %50 kapasite sınırına uymak şartıyla hizmet verebilecek.